Tuttuğum her dilekte sen varsın. Sensiz bir gecenin daha geçmesine dayanabilir miyim? Bilmiyorum. Birine aşık olmak neden bu kadar zor? Sen yanımda olmadığın halde. Benim değilsin ve belki de hiçbir zaman benim olmayacaksın. Sensizlik, sensizlik bir ok gibi saplanıyor benliğime. Tam, tam vazgeçtim diyorum ama her seferinde sen çıkıyorsun yine karşıma. Bazen kalbimden çıkarıp atmak geliyor içimden. Sensizliği atmak geliyor. Yapamıyorum, elim yetişemiyor. Kimi zaman da uzanıp tutuvermek istiyorum. Sıcaklığını hiç, hiç hissedemediğim o ellerine uzanamıyorum. Belki, belki bir soluk kadar yakınsın bana. Ama biliyorum ki varlığın, varlığın bir o kadar da uzak. Beynim unutup başka limanlara demir atmak istese de kalbim, kalbim bekle diyor, ben gidemiyorum. Bazen, bazen unutmalıyım diye yazmak istiyorum kağıda. Ama kalem bile engel oluyor, yazamıyorum. Benliğime öyle bir kazımışım ki seni, silmek istiyorum, silemiyorum. Gözyaşlarımın içinde sakladığım sevdiğim. Kaybetmek istemiyorum seni ama tutamıyorum. Tutamıyorum kendimi, ağlıyorum. Ne yazık attığım her adımda, tuttuğum her dilekte sen varsın. Unut deseler de bana, acı veren seni. Bırak deseler de gerçekleşmeyecek hayallerimi. Ben sende kaldım. Unutamıyorum. Bırakamıyorum seni. Bırakamıyorum.